Evet, uzun uzun yürüdükten sonra Ilıca Şelalesi'ne nihayet geldik ama gerçekten dedikleri gibi 5-6 kilometre değil, çok yorgunuz. İnsanlar burada ayaklarını sokuyorlar. Horma Kanyonu'nun sonunda Ilıca Şelalesi. Biraz şuradan aşağı ineyim bakayım. Merdivenlerden hep böyle parkurlardan geldik. Bayağı da aşağıda, şimdi bir de yokuş çıkacağız dönüşte. İsteyen ileride köy minibüsleriyle geri dönebilirmiş. Aslında ben de minibüste dönmek istiyorum. Arkadaş ağır ağır gidelim bakalım dedi. 9 lira veriyorsunuz Horma Kanyonu'nun girişinde. Biletleri atmıyorsunuz. Aynı biletle Ilıca Şelalesi'ne gidiyorsunuz. Evet, Ilıca Şelalesi'ne geldik bile. Gerçekten renk güzel. Ama şuradan inmek de bayağı bir zor olsa gerek. Evet. Evet, işte Ilıca Şelalesi oldukça kalabalık gözüküyor. Zor bir ortam.